Kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim ya? Ya hiç param yok da burada yemek yiyebileceğim bir yer var mı bildiğin? Ya da bana yemek alabilir misin senden rica etsem?
Alırım abi.
Efendim?
Alırım. Döner alayım. C- Canlı istiyorsa alayım.
Ya bana o zaman bir tane döner söylersen sevinirim ya. Zahmet etme ama ya. He? Çok o ya.
Yok abi, bir tane alırım.
Efendim?
Bir tane sana alayım.
Bekliyorum burada seni.
Ne ne olsun? İçinde lavaş olsun.
Fark etmez vallahi. Fark etmez. Olsun, lavaş olsun.
Bir tane değil abi, iki tane al, belki evine de götürür. İki tane, ya hatta bir tane al, bir tane büyük de kola al, tamam?
Senin isim ne?
Emre abi.
Emre. Sen burada mı çalışıyorsun?
Ya abim sana bir tane kavun hediye edelim. Buyur abim, tadına bak.
Aa, teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun abim, ne demek? Dur bunu iç abi.
Azat, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Afiyet olsun abim, ne demek?
Şimdi önümüzdeki ay sizin okul açılıyormuş. Ben şimdi sana bilgisayar hediye edeceğim. Tablet. Oradan okulda uzaktan eğitim videolarını falan izlersin. Sen bana çok büyük bir iyilik yaptın şu anda. Karnımı doyurdun. Ben de sana tablet veriyorum şimdi, bir saniye.
iki milyon abi.
Ben de sana okulda uzaktan eğitimde yardımcı olacağını düşünüp tablet hediye ediyorum.
Teşekkürler abi.
O renk mavi sana olur değil mi?
Yine tableti kaptıralım. Evet, sıcak simit isteyen soğuk su.
Çok pardon. Ya e, ben İstanbul'dan geliyorum da e, ya yanımda hiç para yok. Simitle bana su verme şansın var mı rica etsem?
İstanbul'dan mı geldin abi?
Aynen, İstanbul'dan geldim de ya e, sabah kahvaltısına gitti bütün param. Öğlen de hiçbir şey yiyemedim. Simit ya da su verme şansın varsa.
Cebinde hiç para yok mu abi?
Vallahi hiç yok ya.
Dur abi.
Sana rahatsızlık vermiş olmayayım?
Yok yok abi. Al abi.
Değil mi bu?
Yok yok abicim. Ben sana simit ye.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Abi sen bununla doyar mısın?
Doymaya çalışıyorum.
Sana istersen gideyim döner möner isteyeyim. Ayran falan. Senin boyun uzun ya abi, senin tok olmazsın.
Olur vallahi, eğer yapabilirsen çok mutlu olurum ya. Nerede?
Abi iki dakika bakar mısın? Al abi şu döneri.
Aa, ya çok teşekkür ederim vallahi. Okul dışında buradasın yani ha?
Evet, okul açtığında sabah gidiyorum, öğlen geliyorum. Ya sen İstanbul'a nasıl gideceksin?
İstanbul'da işte onu da bilmiyorum.